Merhaba, iyi günler. Gezi davası sonuçlandı ve olabilecek en ağır cezalar verildi. Bir yargıcın marifet şerrine rağmen Osman Kavala ağırlaştırılmış müebbet, diğer sanıkların hepsi 16 yıl hapis cezası ve tutuklama kararı. E, mahkum edilen kişilerin hemen hemen hepsini tanıyorum şahsen. E, i̇şlerinden bazıları çok yakın arkadaşım, mesela Hakan Altınay, Mesela Yiğit Ekmekçi, başkaları da var tanıdığım arkadaşlarım ve onların bu cezayı hiçbir şekilde hak etmediklerini doğrudan biliyorum. Ve bu davanın aslında bir dava olmadığını, hukuki hiçbir yönünün olmadığını hepimiz yerli yabancı herkes biliyor. Bu bir siyasi davaydı ve bu siyasi davanın sonucu da, yargıçlar tarafından değil, siyasetçiler tarafından, ülkeyi yönetenler tarafından verildi. Bunu bekliyorduk. Bakalım Erdoğan iktidarı Gezi'de yargılanan Osman Kavala ve diğer kişiler hakkında ne istiyor, nasıl bir ceza istiyor? Olabilecek en ağır cezayı verdiler. Burada üç tane hedef var. Bir güç gösterisi bu. Birincisi kendi tabanına hala güçlü olduğunu, ikincisi muhaliflere hala güçlü olduğunu göstermeye çalışıyor ve göz korkutmaya çalışıyor. Yani bunu bir işte siz de bir şeyler yapmak kalkarsanız başına gelecekler budur diyor. Ortada çünkü hukuk yok, yargı yok vesaire yok. Bir diğeri de dünyaya, özellikle de batıya bunu gösteriyor ve bunun ardından da gelecek tepkileri bekliyor. Kendilerine göre bir takım hazırlıklar yapmış olsalar gerek. Batı'dan herhalde kınamalar gelecek her zaman olduğu gibi ve iktidar sahipleri Türkiye'de yargının bağımsız olduğu yalanını tekrarlayarak, Batı'ya meydan okuyarak seçimlere en geç 14 ay içerisinde yapılacak olan seçimlere bir Batı alettarlığı üzerinden girmeyi hesaplıyorlar belli ki. Kendi tabanlarını da çözülmeyi durdurmak, işte görüyorsunuz güçlüyüz demek ve muhalefette de daha neler yapabileceğini, daha ne kötülükler yapabileceğini göstermek istiyor. Bu karar, bunun işareti tabii ki bunları masum insanlar üzerinden, ülkenin değerli aydınları üzerinden, ülkenin değerli isimleri üzerinden, sivil toplum aktivistleri üzerinden onları mağdur ederek onların yakınlarını sevenlerini mağdur ederek yapmaya çalışıyor ve bütün bu yönleriyle bu dava geçmişteki Ergenekon, Balyoz vesaire gibi davalara çok benziyor hatta onların daha ileri taşınmış bir hali ve bu davanın da geleceği o davaların başına gelenleri çağrıştıracak yani ne oldu? geçmişte o davaların sonuçları iptal oldu ve kararları verenler tam tersine yargılandı. Türkiye'de siyasi sistem değiştikten sonra herhalde ilk e, telafi edilecek olaylardan birisi bu olacak. Ama bu arada Osman Kavala başta olmak üzere çok sayıda kişi durduk yere sırf iktidar iktidarını kaybetmek istemiyor diye mağdur edilmeye devam edecekler. Soğukkanlı bir şekilde buradan herkesin hukuk isteyen, temel hak ve özgürlüklere saygı isteyen, yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığı isteyen herkesin ders çıkarması ve bir duruş sergilemesi gerekiyor. İktidarın hesabının buradan hareketle çok kaotik bir şeyler çıkması olduğunu düşünebiliriz ama büyük bir ihtimalle e, bu beklenti gerçekleşmeyecek fakat e, bu mağduriyetler, e, e, bu arkadaşlarımız, bu tanıdıklarımız, hepimizin adına e, bu faturayı üstlenmiş duruyorlar. E, yazık oluyor hepimize, onlara başta olmak üzere tüm Türkiye'ye yazık oluyor ve e, utançlara bir utanç daha eklenmiş oldu. Ama Türkiye'nin bunları aşacağını düşünüyorum, buna eminim ve tabii ki bunu umuyorum. Söyleyeceklerim bu kadar iyi günler.